Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda herkesin çok sorduğu bir soru. Tayland'da bir ay yaşamak için ne kadar para lazım? Ya bu o kadar so- soruldu ki ben de zaten çoğu videolarda genellikle söylüyordum üç aşağı beş yukarı ama hava çok sıcak, kusura bakmayın, biraz da yukarı çıktım. Şu mikrofonun başka bir mikrofon vardı. Buradan hemen şu bariyerlerden aşağı düştü. Maalesef onu da kaybettik. Bu ikinci oldu aynı yerde. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuz Pattaya'da bir ayda ne kadar harcarım? Genellikle Pattaya'ya yaşamaya gelen arkadaşların çok sorduğu sorular. Bunu size birkaç detay olarak vereceğim. Evet, şimdi normal bir şekilde Pattaya'da yaşamak ne kadara mal olur? Bakın şöyle söyleyeyim size, ben sonuçta burası bir Pattaya. E, Pattaya demek eğlence demek. yirmi dört saat açık olan bir yer arkadaşlar. Şimdi size her şeyi böyle herkesin anlayacağı dilden açık açık ve net olarak anlatacağım. Bakın. Burada yaşamak için öncelikle biliyorsunuz vize şart. Yani burada vizesiz kalma şartını, yani vizesiz kalma imkanınız yok. Ne yaparsanız yapın vize almak zorundasınız. Ona da elli yaş üzeriyseniz emekli vize almak zorundasınız. Tabi bankada sekiz yüz bin batınız varsa onda bir sıkıntı yok, alırsınız. sekiz yüz bin batınız yoksa bir şirkete yedi yüz veya sekiz yüz dolar civarında bir para vereceksiniz. Onlar size alır. Yani bunu bir köşeye koyun. Yani bu benim vereceğim, size vereceğim miktarın içerisinde değil veya uçak biletiniz miktarın içerisinde değil. Şimdi size aylık giderinizi karşılayacağım. Bu normal, mütevazi bir şekilde Pattaya'da nasıl güzel bir hayat sürersiniz. Bakın mütevazi bir şekilde, öyle lüks demiyorum, bak onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar e, genellikle önce e, Tayland e, parası olarak zaten Tayland parasıyla Türk lirası hemen hemen eşitlendi. Aynı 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 seviyeye geldi. Hem Tayland parası hem de dolar olarak vereceğim ki zaten sonuçta dolar geçerli veya euro. Burada bir ev kiralamanız gerekiyor. Minimumunu söylüyorum. sekiz bin baht. Şura bura iki yüz elli dolar yapar arkadaşlar. Mesela örneğin benim kendi kondom gibi işte havuzum var, saunası var. Çünkü sonuçta zaman geçireceksiniz. Ondan sonra elektrik ve su parası. Çünkü burada yaşayacağınız için otel olmuş olsa sıkıntı yok. Ama burada yaşayıp da bir kondo tutacaksanız bin beş yüz baht civarında ortalama kırk dolar yapar. Ondan sonra günlük yemek arkadaşlar. Bakın bunu farklı kategorilere böleceğim. Günlük bir yemek size aylık on beş bin, şura bura on beş bin bata mal olur. O da dört yüz dolar yapar.
Ev giderleri şura bura bin beş yüz baht. Yani kırk dolar yapar. Ev giderleri mesela bunun içerisinde not almışsın. üç aşağı beş yukarı. İşte bunun sabunuydu, şampuanıydı, temizlik malzemesi, çamaşır yıkaman, deterjan, evin silmesi, paspası, yani sonuçta bunları siz kendiniz yapacaksınız. E bunları sonuçta tabii ki alacaksınız. Yani mutfak temizliğidir, bulaşık ilacıdır falan derken buna da e, aylık bin beş yüz baht yani kırk dolar gibi bir gideriniz olur. Ondan sonra yani kişisel bakımınız, daha doğru söyleyeyim. Ekstra giderler için arkadaşlar sekiz bin baht. Yani normal mütevazi bir şekilde yapmak sekiz bin baht da ne yapar şura bura? iki yüz otuz dolar civarında yapar. üç aşağı beş yukarı. Bunun içerisinde e şimdi hafta içerisinde mecbur yedi gün yirmi dört saat açık olan bir yerde sabahtan akşama kadar yani evde oturacak haliniz yok. Çıkacaksınız, böyle gezeceksiniz. Bir kafeteryaya oturacaksınız, bir çay kahve içeceksiniz, gezeceksiniz, işte motosiklete para vereceksiniz veya işte bir kokteyl içeceksiniz, bir bara oturacaksınız, meyve alacaksınız. E, barda otururken bir tane e, bir hatun gelecek, merhaba nasılsınız, yalnız mısınız diyecek. E, siz de evet yalnızım diyecek, buyur otur beraberinde ona bir iş ısmarlayacaksınız. Bunlar da gayet normal eğer Pattaya'da yaşayayım diyorsanız. Evet bu. Ondan sonra bunlar ekstra giderler. İşte iki yüz otuz dolar da o. E tabii ki Pattaya olur da eğlence olmaz. Bakın eğlence dediğim zaman arkadaşlar yanlış anlamayın. Yani günlük öyle disko bara gitme değil ha. Bakın eğlence haftada bir defa veya iki defa gittiniz. yüz dolardan hesaplayın. yüz dolardan hesaplayın. Haftalık dört yüz dolar. Diskoya gideceksiniz, bir şey açacaksınız, yenge alacaksınız, bir hatun alacaksınız, onunla gezeceksiniz, eğleneceksiniz, ondan sonra eve geleceksiniz. Böyle güzelce bir yağlanıp yağlı güreş tutacaksınız, değil mi? Yani bunların hepsi içerisinde, bu da size aylık dört yüz dolar. Ondan sonra bir de e, mutfak alışverişi, sebze alacaksınız eve, meyve alacaksınız. Yani alacaksınız, alacaksınız değil mi? Kahvaltılık alacaksınız, peynir, zeytindir, etidir falan derken yani yüz elli dolar da bir o tutar. Ve bunun toplamı arkadaşlar sizlere az ve net olarak bin beş yüz dolar. Yani aylık bin beş yüz dolara burada güzel bir mütevazi şekilde hayatınızı sürebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Bu normal ve mütevazi bir şekilde. Şimdi gel gelelim bunun daha aşağısına yaşayabilir miyiz? Yukarısına ne yapabiliriz? Önce yukarıdan başlayalım. Eğer bin beş yüz euronun üzerinde bir geliriniz varsa zaten sıkıntınız yok. Eğlencenizi daha fazla yaparsınız. Yeme içmenizi fazla yaparsınız. Gezmenizi, tozmanızı fazla yaparsınız. Haftada bir iki defa hatun alacağınızda her gün hatun alırsınız. Ha, daha çok param var diyorsanız yatlardan kiralayabilirsiniz, katlardan kiralayabilirsiniz, villada oturabilirsiniz.
Çok para olunca limit yok. Şimdi gel gelelim. Çoğu arkadaşlar da diyor ki Adil abi benim bin beş yüz dolarım yok ama bin iki yüz dolarım var, yaşayabilir miyim? Bakın arkadaşlar, bin iki yüz dolara yaşayabilirsiniz. Ha ne olur? Yani diskotekleri, barları böyle gidip karı kız unutun. <laughs> Yani böyle ara sıra alırsınız. Yani çok lükse kaçmadan, yani ucucuna bazı şeylerden feragat yapmanız gerek. Yemenizden, içmenizden veya eğlencenizden yaparsanız bin iki yüz dolara yaparsınız. Ha, kısamayacağınız bazı şeyler var. Nedir? Mesela e, ev, yani ev kirası veya elektrik su parası. Yani ha yemekten içmeden veya zevkten kısabilirsiniz. bin iki yüz dolarla bin beş yüz dolar arasında iyice yani yaşayabilirsiniz Pattaya'da. Bazı arkadaşlar diyor Adil Bey benim bin dolarım var, yaşayabilir miyim? Evet, bin dolara da yaşayabilirsiniz ama diskoları, barları unutun. Yengeleri de unutun. Yani açık açık ve söyleyeyim. Ha ne olur? Gidersiniz. Bak şurası Beach Road. Burada akşamları bir sürü hatun bekliyor. Ha, giderseniz oturursunuz onlara, onları seyredersiniz. Eğer bir son son dakika yengesi bulabilirseniz veya ucuzlamış, promosyona düşmüş. <laughs> Hadi şey var ya bu e, uçak biletlerinde son dakika ucuz satılanlar var. Ondan bulabilirseniz bin dolara kalır, yaşarsınız. Ha, çoğu şeyden feragat etmeniz gerek. E, bazıları diye abi sekiz yüz dolara yaşayabilir miyim? Tabii ki yaşayabilirsiniz. sekiz yüz dolara da yaşarsınız. Yengeyi unutun, disco barı unutun, akşamları barlara, kahvelere gidip yani bir hatunla içki içmeyi veya bir arkadaşınızla sağa sola gidip bir yemek yemeyi falan e, bunları unutacaksınız. Yani sonuçta e, Fransa'da bir atasözü var arkadaşlar. Yani on peut pas avoir le beurre et l'argent de beurre. Yani hem yağı hem de yağın parasını ikisi birden alamayız. Ya yağ alacaksın ya da para, ikisinden birisi. Şimdi bazı arkadaşlar diyor abi işte bu kadar ekstra gider olur mu arkadaşlar? Yani ekstra gider tabii ki çok. Yani sonuçta siz yedi gün evde kalacak haliniz yok. Gezip çıkacaksınız. Ya en basitini size şöyle söyle söyleyeyim. <laughs> Şimdi bizim bir arkadaş geldi buraya. Her şeyi hesaplamış. Abi dedi, e, ya dedi ben dedi hesaplıyorum hesaplıyorum dedi. Ya bir türlü tutturamıyorum. Dedim ne tutturamıyorsun? Ya dedi ben de işte farklı bir e, fiyat hesapladım. Ama daha çok çıktı. Ya bak bunun içerisinde o kadar detaylar var ki en küçük bir detay vereyim arkadaşlar. Örneğin e, <laughs> mesela bir kondom alacaksınız. O da bedava değil yani o da parayla bak en basitini söylüyorum. Şampuandır, sabundur, yemeniz, içmeniz, gezmeniz, tozmanız, bir yere oturup su almanız da bedava. Yani seven eleven de de yeseniz bu parayla arkadaşlar. Yani sekiz yüz dolar. Şimdi bazı arkadaşlar diye Adil Bey ben E Y T'liyim en fazla olsa olsa beş yüz dolarım var diye beş yüz dolara geçinebilir miyim? Şimdi bu beş yüz doların zaten üç yüz dolarını ev kirası, elektrikli, suydu falan vereceksiniz. Size geriye, geriye kalıyor iki yüz dolar. iki yüz dolarla burada yani geçinme şansınız yok. Yani yaşayabilir miyim? Tabii ki yaşayabilirsin. Ne yaparsın? Nefes alıp verebilirsin. beş yüz dolara nefes alıp verebilirsiniz. Veya beş yüz liraya günde bir öğün yemek yersiniz. İşte dediğim gibi şu Beach Road'a gidip o yol kenarında oturup bu geçen hatunları izlersiniz. Emme ve lakin. E böyle yaşadıktan sonra benim Pattaya'da ne işim var abi ya, gözünü seveyim. E, değil mi? Yani e, ben buraya bir Pattaya gelip eğlenmedikten sonra, bir disco bara oturmadıktan sonra, bir arkadaşımla bir barda oturup bir çay kahve içmedikten sonra, burada bir hatunla bir eğlenceye gitmedikten sonra ya ben niye Pattaya'ya niye geleyim ki? E, sebep ne yani? Değil mi? Yani biraz mantıklı olmak gerek. sekiz yüz dolar yok ha arkadaşlar, sekiz yüz dolar değil. Bakın ben her zaman söylüyorum. Pattaya farklı bir yer. yirmi dört saat açık olan bir yer. Ha, Tayland'ın farklı bir şehrine giderseniz akşam yedi sekizden sonra her taraf kapanır, eğlence, müğlence, herkes evine çekilir. Onu yaparsınız ama orada sizin yaşama şansınız yok. Ne yapacaksınız sabahtan akşama kadar evde ıssız, kimsenin olmadığı bir yerde? Yaşamanız mümkün değil. Ha, turistik olan yerlerde de yaşayabilirsiniz. Örneğin Pattaya'da yaşayabilirsiniz ama arkadaşlar Pattaya çok ama çok farklı bir yer. Mecbur çıkıyorsunuz. Pattaya'da çıkmak para demek. Onun için benim buradaki tüm arkadaşlara söylüyorum. Ben ne kadar anlatsam da bazı arkadaşlar ya abi şunu yapsam böyle olur mu, bunu yapsam böyle olur mu? Ya onu bana ben bilmem ki. Ben mesela çok yiyen birisiyim. Günde dört lira beş defa yatmadan da yiyebiliyorum. Bazıları var günde bir iki gün yer. O, o size bağlı. Ama Pattaya gibi bir yerde de yani gezmek, tozmak, eğlenmek, bir şey içmek her şey para. E şimdi bir arkadaş da bana söyledi. Ben diyorum ki bak kardeş, eğer burada normal, mütevazı, güzel bir şekilde yaşamak istiyorsan bin beş yüz dolar lazım. E, o arkadaş bana soru soruyor. E, Adil abi sana bir soru sorabilir miyim dedi. Tabii sor dedim. Benim dedi bin beş yüz dolarım olsa dedi, ben dedi niye Pattaya'ya yaşayayım dedi. bin beş yüz dolar işte bilmem şu kadar Türk parası yapayım. Ben burada da yaşarım, niye geleyim ki dedi. Güzel, soru gerçekten güzel de o sorunun muhatabı ben değilim. O soruyu sen kendine sorman gerek. Ben sana illa bin beş yüz dolar al da gel Pattaya'da yaşa demiyorum ki. Sen bana söylüyorsun, ben de buranın gereğini söylüyorum. O soruyu sen kendine sor, bana niye soruyorsun değil mi? Yani o senin. Dediğim gibi arkadaşlar bak her videoda da diyorum. Eğer Pattaya gibi bir yerde mütevazi bir şekilde yaşarsanız bin beş yüz dolar, bilemedin bin iki yüz bin üç yüz dolar şart. Dediğim gibi bakın onun altında da yaşarsınız ama Pattaya'da yaşamanın bir anlamı yok. Onu demek istiyorum. Yani beş yüz dolarla sekiz yüz dolarla buraya gelip de sadece buralarda gezinip bir yere oturup bir şeyler içip bir eğlemedikten sonra bir eşinizle dostunuzla çay kahve içmedikten sonra Pattaya'ya gelmenin bir anlamı yok. Ben böyle dediğim zaman tamam Adil Bey siz, siz benim Pattaya'ya gelmemi istemiyorsunuz. Ya bana ne yani sonuçta O senin sorunun, benim sorunum değil ki. Ben sadece burada yaşadıklarımı, bildiklerim ben kendi harcarım. Bakın abi, ben her zaman diyorum arkadaşlar. Genellikle benim gibi burada bir bak benim evim olma, olmasına rağmen bin iki yüz ile bin beş yüz yani euro arasında ben burada rahatlıkla geçiniyorum. Çünkü dairem var, kira ödemiyorum. En azından o sekiz, sekiz bin baht bana kalıyor. Ha, de ki çok lüks bir hayatım var. Hayır, çok lüks bir hayatım yok ama yani kötü de bir hayatım yok. Yani o parayla burada rahatlıkla geçinebilirsiniz. Avantajınızın birisi de burada yaşadığınız sürece yani çoğu zaman e, burada e, yani kızlarla da çok arkadaşınız olur. Yani çoğuna para da vermezsiniz. Yani burada yaşamanın avantajı da bu. Yani evin olmasının avantajı da bu. Ama yok, eğer ben Pattaya'ya geleyim, Pattaya gibi bir yerde mütevazı güzel bir şekilde yaşayayım diyorsunuz arkadaşlar, bin beş yüz dolar, bilmediğiniz minimum bin iki yüz dolar. Bir daha söylüyorum, bin dolara da yaşarsınız ama Pattaya gibi bir yerde çoğu şeylerden mahrum kalırsınız. Ee, umarım yani bu soruyu daha arkadaşlar sormazlar. Çünkü her şeyi açık ve net anlattığımı düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, yaşamak sadece nefes alıp vermek değil. Yaşamak sadece bu beach road'larda gidip burada girip karı kızları böyle dikizlemek değil. Ki burada Avrupalı turistler de çok. Avrupalı turistler onlar da böyle ucuz gelip onlar da oturuyor. Bir sandalye koyuyorlar, yolun yolları kenarından gelip geçeni izliyorlar. Ha, o da onların e, sorunu ama dediğim gibi son olarak söyleyeyim. Eğer Pattaya'da şöyle güzel bir emeklilik, yani şöyle güzel bir kalan ömrümü güzel bir şekilde geçireyim diyorsanız arkadaşlar, bin beş yüz dolarla bin iki yüz dolar arasında paranız olsun. bin dolara da geçinirsiniz ama çoğu şeyden mahrum kalırsınız. Bu arada ikinci YouTube kanalım Solo Traveler Altya'da abone, abone olmanızı isterim. Ve bu bilhassa bu Adil Geziyor kanalıma abone olun, videoları beğenin, arkadaşlarınıza tavsiye edin, paylaşın, yorum yapın ve her hafta gelecek videolarımı takip edin, izleyin. Beni takipte kalın. Ben de sizleri seviyorum. Eminim beni sevmeyenim kadar sevenim de vardır. Daha farklı, daha güzel, daha enteresan, daha neşeli videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.